Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kaya bizi dışarı çıkarıyor.
Oyun da diyor.
İlk defa. Evet, oyun parkına gidiyoruz. Hemen hızlı hızlı hazırlandım. Ee, normalde hastaneye gidecektik boğazım için, kulak burun boğaza. Ee, ama e, geç oldu, yarın artık kaldı. O yüzden gidemiyoruz. Kaya da arkadaşının arabasını almış. Dedi hadi çocukları oyun parkına götürelim dedi. Ben bir şok. Kesinlikle bunu kaçırmam, giderim, hemen hazırlanmam. Hafif makyaj. Yani çok öyle ağır bir makyaj yapmadım. Göz kalemi bile sürmedim. Bir far, bir e, rimel, bir fondöten, bir allık. Dudak nemlendiricisi bunun aynı sürdüm. Ruj bile sürmedim yani. Gideceğiz. Bunu da vloglamak istedim çünkü bir anı olsun. Çünkü Kaya çok bizi dışarı çıkaran bir adam değil. Azra nereye gidiyoruz?
Oyun da.
Ada nereye gidiyoruz? Ana cebimden para çıktı. <laughs> Şu an cebimde yirmi beş lira para çıktı.
Onun kadar.
Ha, geçen acile gitmiştim, ondan kalmış. yüz lira çekmiştim.
Evet. Anne dur.
Hı hı. Azra'yı da oturttur.
Sen git oğlum.
Ben geçeyim. Tamam. <coughs> Kay köşeye.
Hadi kay öteye.
İndik. Fleşi yaktım. Kalp yap kalp. Ne yaptın? Kalp böyle olmaz ki. Benzinliğe geldik şu an. Konuştuğun Ersin miydi?
Öyle.
Baban ne alacak Azra? Sigara mı alacaksın?
Yok lan şurada lan.
Antifriz mi ne bir şey alacakmış. Ben nedir bilmiyorum onu maalesef. Ben de benzin alacağız zannediyordum. Gitti oraya almaya. Camla silmeyle ilgili bir şey herhalde. Çünkü su gibi bir şey aldı. Deterjan gibi. Ersin'i almaya geldik. Yani arabayı bırakacağız, o bizi bırakacak. Ayrılacağız sonra. Bir şey söyleyeyim mi? Adanın ön çorabı yırtılmış. Şimdi gidip ona hem Migros'tan çorap alıp geleceğiz. O da rezil olmasın oynarken, kurban olduğum. Bir de boşsa ben de girip ben de oynayacağım. O zaman çekeceğim zaten size. Kaya işte o antifriz mi neyse onu aldı, onu dolduracak herhalde şu an. Ersin arayacak.
Ne oldu düdüğünü?
Arıyor şu an.
Düdüğünü.
Gideceğiz gideceğiz. Su verecek. Dütü susamış.
Kızım ne yapıyorsun? İstop edince şey yap.
Ne?
Bir daha bak.
Aa, Audi'ye giriyorduk az daha. Ya ha bu, ha bu Doblo kullanmıyorum dayı enişte.
Radyatöre. Lan.
<laughs>
Radyatöre çek çek de tamamlarsın.
Geldik A V M'ye. Şimdi Migros'a ineceğiz. Adanın ön çorabı <laughs> yırtıktı. Canını gösterdim size bilmiyorum da. Yırtık çorabı giydi inatla. O yüzden ona bir tane çorap alacağız. Üstüne çorap giydirmeyi unuttuk. Evet var. Ada. Baby.
Çorap yokmuş. Hiç aklıma gelmedi ki. Neyse bakalım başka var mı? Şükür bir tane çorap bulduk. Birazcık büyüktü ama aldık, giydirdik. Evet, yani çok göstereceğim büyüklüğünü size. Ee, görürsünüz. dört liraya aldık. Ucuzdu. Migros'ta yoktu. Şimdi yukarı çıkacağız. Çıkıyoruz.
Bu ayarlarda.
Evet, geldik. Babası hemen gitsin, karta doldursun. Çocuklar da oynasın. Kalabalık mı? Evet kalabalık kim olsun ya. Hadi Azra adam. Şu an oyun yerindeler ama çekemiyorum çünkü çok çocuk var. Şimdi aileleri sorun yapar diye çekmiyorum. Ama yarım saat bıraktık. Yarım saat sonra çekeceğim onları. Yani boşalır herhalde diye düşünüyorum. Çünkü uzun saat bıraktım. Ee, eğleniyorlar. Adı yine tek başıma garibim kalmış ya. Kaydı yine suratsız. Boşuna getirmiş gibi duruyor sanki. Gel bakalım. Aşkım yavaş yavaş. Vay, Ada top topladı. Aşkım buna binmek ister misin? Azra'nın son on dakikası. O balona top vurma, ondan sonra gelince oynarız. Hakan şu oyun yerine götürürsün, onu seviyor. Hadi. Oyna Azra. Hadi oyna. Hadi al, gel bunu oyna adayla. Gel tut. Tut al.
O çocuk girdi mi oyuna? Oynuyor musun? Azra hadi. Azra kaybediyorsun. Bir daha. Sinirlen Azra. Çabuk sert ol Azra. Azra. Arıyor nerede? Vur.
Hadi Azra.
Altında altında. <laughs> Kırmızının altında.
Hadi hadi.
Kaldır.
Kırmızının altında.
Kal.
Al eline al eline.
Kaldır. Elini al. Şunu şunu. <laughs> Burada. Azra. Burada burada. <laughs> Onun altındaydı annem. Oyun bitti diyor. Annem bozukmuş. Ada bozukmuş. Hadi gel başka bir şey oynayalım. Bak Azra gel, gemiye bindi Azra. Gel gel. Ada bak. Binecek misin?
Binecek misin annem? Ada. Gülümse. Yüzünü çizmiş, gördün mü?
He?
Yüzünü çizmemiş.
Hadi oyna oyna oyna.
Ada kovaya koy, kovaya. Aferin. Yemek yemeye geldik. İlk defa ailece dışarıda yemek yiyoruz. En son ne zaman yemiştik? Hiç yemedik, böyle dördümüz. Hep birileri vardı yanımızda. Ee, iki tane çocuklara pasta söyledik. Kaya'yla kendimize de bir tane ızgara tavuk bir şey söyledik işte.
Ben bir tane köfte olacaktı değil mi?
Evet, bir tane köfte var. İkisi bir tane yer çünkü. Teşekkürler. Ee, bunlara da pasta söyledik. Pastaları gelsin çekeceğim zaten. Ben çekmiyormuşum. <laughs> Çektim zannediyorum. Aa, ben video çekmiyormuşum. Konuşuyorum konuşuyorum video çekmiyormuşum. Ee, Kaya sinirli. E, çünkü yemek daha gelmedi. Işığı ayarlamaya çalışıyorum da ışık çok kötü duruyor ya. Tam üstünde bir ışık var. Yüzüm böyle piksel piksel duruyor şu an. Ee, çok gergin ama şu an herhalde geliyor yemeği. Sakinleşir diye düşünüyorum. Çok aşırı gergin. Yemek konusu oldum Kaya beni bile satar yani. O derece aşırı gergin ve sinirli olabiliyor. Kaya'dan şu an mutlu kimse yok. Maşallah maşallah tuzu döktü yine öyle. Kaya yeter, ne yaptın öyle sen? Çok fazla geldi. Ben bunu bitirebilirim mi? Bitirmezsem Kaya beni öldürür. O yüzden bitirmek zorundayım. Kızlara köfte patates söyledik. Buraya koydum ketçabını. Yedirmeye çalışıyorum. Yerken çekmeyeceğim. Şimdi e, şimdi şeyi izlemek istiyorum. Sihirli Annemi izlemek istiyorum ama ya arkamda insanlar var. Dalga geçerler diye izleyemiyorum. <laughs> Dur az da izliyormuş diye izleyeceğim valla. Çıkıyoruz. Kaya da hesabı ödüyor. Çocukları birazcık daha oynatacağız. Sonra eve geçeceğiz. Gel aşkım gel. Güzeldi vallahi, yemek çoktu yani. Nasıl çoktu bilmiyorum. Yani fiyatı elli sekiz liraydı o yemek mesela. Aşırı doyurucu ve bitiremedim bile yani. Çok beğeniyorum buranın yemeklerini. Eğer Muş'taysanız da bekliyorum. Kesinlikle Muş'ta ziyaret edilmesi gereken yerlerden biri. Kaya şu an çok mutsuz. <coughs> Ay sesim gitti. Neden mutsuzsun?
Boynum ağrıyor.
Boynun acısını unutamıyorum, unutamıyorum diyor.
Adının yanına girsem mi acaba ya?
Hayır, tekneye giremezsin.
Kıskandın mı? Kıskandın mı? Kıskandın mı?
Döverim seni.
Kıskandın mı?
Ha.
Bir kez de kıskandım desen ölürsün ya. Giydiriyor ama sokamazmış ey yavrum. Eğilmem ki ne olacak yani. Ama hoşuma gitti. Bilmiyoruz. Birileri binecek. Bak Kaya. Ha yok bu değilmiş. Tamam başka. Kar yağıyor. Şimdi karşıya geçip taksiye bineceğiz.
Nereye gidiyorsun?
E şimdi çıktık.
Abi şu arkada sepet market var.
Taksiye bindik. Bayağı kar yağıyor. Markete uğrayacağız. Sonra eve geçeceğiz. P U B G oynuyoruz. Beni azarlıyor Paşa Bey. Şu şu Paşa Bey. Kızlar da uzanıyor. Azra elini yeme. Kaya dizi açtı. Uyudu şu an. E, boynu da e, krem sürdüm, sardım. Tek başıma kaldım. Arkadaşın aramasını bekliyorum. Kız kıza dedikodu yapıyoruz. Kaya da uyumuşken bari iyi olur dedim. Arkadaş aradı. İşte onunla konuştuk ettik. Şu an saat on iki buçuk ve aşırı karnım ağrıyor. Işığımı da bir türlü ayarlayamadım yine güzel. Ee, neyse. Çocuklar uyudu. Kaya uyudu. Azra da sürekli ellerini ısırıyor demiştim ya arkadaşlar. Ee, mahvetmiş elini. Işığı ayarlamaya çalıştım da e, parmaklarını şey yapmış Azra sürekli e, böyle yapıyordu ya. Kabuk olunca kabuğu kaldırmaya çalışıyor. Aslında psikolojik bir şey değilmiş. Ben onu sonradan çözdüm. Elini bir yere kesip kanatıyor. Sonra o kabuk kapanınca kabuğu çıkarmaya çalışıyor. Herkes, her insan yapabilir yani bunu. Ben de yapıyorum sürekli. Yarayı deşme gibi bir şey. Ee, iyi eğlendik. Kaya normalde bizi dışarı çıkarmazdı. Ee, size birazcık dert yanmak istiyorum. Bekleyin. Şimdi dün biz Kaya'yla küçük bir atışmamız oldu, tartışmamız oldu. Size bahsedebilirim. Hani özel bir durum değil aslında. Benim kızlar sürekli dışarı çıkmak istiyor.
Kaya da pek çıkaran bir adam değil. Sürekli hani yorgunum zaten çalışıyorum evde dinleneyim falan diyen bir adam. Genelde uyur ya P U B G oynar ya da Reels video falan izler ya da televizyon izler yani. Genelde böyle geçiyor. Adama da hak veriyorum, yorgun argın geliyor ama çocuklar oyun istiyor. Dün işte artık çocuklar tekrar oyun isteyince Kaya dedi ki ellerine tableti verdi, dizi açtı. Ben de bu sefer kızdım. Kaya dedim çocuklar dedim bana geliyor dedim. Ama bizle oyun oynamıyor <clears throat> diyorlar dedim. Ee, bak dedim çocuklar dedim dört yaşına ya beş yaşına ya da üç yaşına bir daha dönmeyecek. Bu çocukların şu an ihtiyacı olan oyun, sevgi. Ya tek ihtiyacı olan bu yani dedim. E, büyüyünce zaten sen onu kucağına alacaksın, o beni kucağına alma, ne oyunu ben büyüdüm falan diyecekler dedim. Ve ben bu sefer ağlamaya başladım. Çünkü şu durum oldu. Ne zaman ben Azra'nın üstünü değiştirsem anne oyun parkına mı gidiyoruz, çocuklara mı gidiyoruz diyor. Ya da ben evi ne zaman temizlesem anne iş bittin çocuklar mı gelecek, İyi ki doğdum mu olacak? Çünkü çocuk hep böyle kıyafet giyin dışarı çıkınca bir yere gideceğimizin farkına varıyor. Ben de bunu Kaya'ya söyledim artık ağlaya ağlaya. Kaya yine bir şey demedi, sustu. Ben de küstüm, konuşmadım yani açıkçası bunu net ve doğru söylüyorum. Çok da kırılmıştım yani bunu söyledim. Çünkü Kaya dedim ki çok şanslısın. İki evladın sana o kadar çok düşkün ki. Kaya cidden ee, iyi baba. Ha, ne isterlerse alıyor. Ne isterlerse. Ama sevgisini çok gösterebilen bir adam değil. Onu da yadırgamıyorum. Hani yetişme tarzı vesaire. Ama çok vicdanlı. Kaya'nın vicdanına oynarsanız Kaya her şeyi yapabilir. Neyse bugün geldi. Beni normalde hastaneye götürecekti Kaya. Saat dört gibi gelecekti. Kulak burun boğaza gidecektik. Gelemedi. Bana da haber vermedi. Tabii ben o gelince onun tribine attım. Hani senden haber bekliyordum ben dedim. İşte çıkamadım, acile gidelim. Arkadaşından arabayı almış. Ben dedim ki acile gitmek istemiyorum. Acil zaten gittim. Bir şey yok yani, acil bir şey yapamıyor. İlaç yazıp yolluyor yani dedim. Boşuna dedim yüz lira para vereceğim dedim. Çünkü hep gittik. Biliyorsunuz zaten çoğunu çekmeye çalışıyorum. Çekmediğim de çok var yani açıkçası. Yani iki haftada biz e, on kez gitmişizdir. Gerçekten gitmişiz yani. Siz ne kadarını gördünüz. Instagram'dakiler bilir zaten. Ee, neyse işte o zaman da kalkın dışarı çıkalım. Ben yok gelmiyorum etmiyorum falan filan dedim. Çocuklar sevinince hemen kalktım gizli gizli hemen böyle hızlı hızlı makyaj yaptım. Zaten gördüğünüz pek bu makyaj hani makyaj değil aslında. Çok doğal bir şey yaptım. Sonra ise çıktık. Arkadaşına verdik arabayı. Oradan da gittik oyun yerine. Çocuklar oynadı etti falan. Ee, Kaya öyle oynamaya çalıştı etti de tam beceremiyor <laughs> açıkçası. Zamanla öğrenecek yani. Hani benim duygu, benim anneliğim, sevgim çok farklı. Onun sevgisi bak evlatlarına çok düşkündür. Gerçekten ne isteseler yaparlar. Maddi, manevi. Sadece adam gösteremiyor. Ama dün konuşmam işe yaramış ki bugün bizi dışarı çıkardı. Uzun zaman sonra biz ilk defa ailece yemeğe gittik.
Ailece oyun parkına gittik. Normalde hep yanımızda birileri olurdu. Kaç sene oldu bilmiyorum ama o kadar bana iyi geldi ki şu an <laughs> ağlamak istiyorum ama ağlamamam lazım çünkü mutluyum. Ya mutlu mutluluk gözyaşları da. Ee, çok eğlendim. Buradan e, Kaya'ya da teşekkür etmek istiyorum. Beni dinlediği için. Cidden Kaya'yı çok seviyorum. Evlatlarımı çok seviyorum. Allah onlara uzun ömür versin. Başımdan eksik etmesin. Onlar mutlu olunca ben çok mutlu oluyorum. Bunu Kaya belki izler, belki izlemez bilmiyorum ama bir hatıra, bir anı kalsın istedim. Hep sizlerle paylaşmak istedim duygularımı. Kısa bir vlog, hani on yedi dakika, on sekiz dakika oldu. Ama umarım keyifle izlersiniz. Benim mutluluğumu da hissedersiniz. Zaten orada heyecanla bağıra bağıra konuşuyorum falan. Ee, çok mutluyum. Ee, ne diyeceğim şu an, başka bir şey bilmiyorum. Ee, şükür iyiyiz. Bir de şu hastalığım geçti mi tamamdır ya. Bir de bugün tarih kaçtı? on iki Mart'a girdik. Normalde on bir Mart'ta, yani on ikiyi geçtiği için. Bu videoyu siz tabii otuz Mart'ta ya da otuz bir Mart'ta izleyeceksiniz. Geçmiş olacak üstten. Umarım daha da çok mutlu olurum. Enerjimi hissedersiniz. Kendinize iyi bakın. Eğer abone de olursanız beni o kadar çok mutlu edersiniz ki. Beğenmeyi de unutmayın. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.